Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün son otuz üç dakika kala kasabildiğimiz kadar kupalar kasmaya çalışacağız. Gerçekten çok az bir süre. Gerçi aslında ben önceden başlamıştım ama ve lakin ama ve lakin şey oldu. Videoda e, çok sinirlendim ve videoyu bir sürü kez yeniden yeniden çekmeye çalışıp başladım. Yani bu benim en az dördüncü girişim olabilir. Şaka yapmıyorum. Sen orada bir alsana. Aldı. Ama bir tanesini tutturayım böyle. İyi kaçtı. İyi kaçtı, güzel kaçtı. Hala sekiz kişi var arkadaşlar. Yani bu alanda sekiz kişi. Maşallah. Maşallah. Sen şunu bir tut be. Sen şunu da bir tut. Adam man. Aha. Bakın bakın. Bak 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 bak. Atayım mı lan ultiyi, yer misin? Tamam hadi atma. Şimdik. Şimdik. Burada da bir adam var. What the? What the hell? Lan! Oğlum şaka mısın? Ya Emz ya bir, bir tane kutu bırakmadı ki ya. Hepsini çaldı çaldı gitti ya. Kaşınmaktan yoruldum ha. Bu arada bu arada bu arada videoya like atmadıysan at artık. Ne bileyim yani. At artık. En az beşinci kez videoya girişim. Vallahi yoruldum. Yorulmadın mı diyorsun? Yoruldum yoruldum. Bak. İnanmıyorsun gel bak. Gel bak. Alırım bir like'ını yani. Yürü git lan. Yürüyün gidin. Kendi köyünüze.
Tamam Crow, senle olurum. Crow'la orta olunur gençler. Çünkü Crow bakın sıfır yükle bile beni alır. Beni değil bütün herkesi alır. Tabi ultisi olan bir şeyliği ya da bunu El Primo'yu alamaz. Tamam, burası boş. Buraya yerleşirsek. El Primo! El Primo! El Primo! Lan iyi çaldın ha. Ya bırak. Arkadaşlar. Bu hak mı? Allah senin cezanı vermesin. Tamam mı? Geri zekalı. Ama yeter be. Dey artık. Lan dey artık. Bu bir. Bu iki. Hay senin kaçacağın. Kaçacağı tuttu adamın. Bu bir. Bu iki. Bu da üç artık değil. Gelme. Gelme, yürü git adam ol. Ya sen şunu istedin herhalde. Hayır gelme. Gelme. Heh, Allah'tan oyuncu geri zekalı çıktı. Vallahi adam, ben o adamın nereye ta neresindeyim? Adam bana ulti attı. Herkese keşke böyle oyuncular gelse. Vallahi billahi. Şurada adam var. Yok. Şurada var var. Oğlum savaşın lan artık. Kabul etmedi. Döndüm. Kabul etmedi. Allah. Şu an Leon herkesi keser. Herkesin içinden dışından geçer. Senin de ben ta yapacağın işi. Ne ne ne? Harbi ne? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Adam ol. Çok sinirlendim. Adam ol böyle. Hıyar ya. Takıntılı bu oyuncular. Yemin ederim ki bu oyuncular takıntılı. Kafayı yemişler. Harbi kafayı yemişler ya. Öldüreyim derken kendileri de ölüyor.
Yardımcı olmamı ister misin? İstemedin. Ben dedim yani. Ben dedim ama sen kabul etmedin. Dur, buraya gelme. Gelme, ağzını yüzünü burnunu kırarım. Aha. Lan savaş çıktı zannettim. Yedin ha. Şş. Bandit. Öldü lan. Ömrü kısaymış demek ki. Espri nasıl? İyiymiş. Burası bana kaldı. O zaman dön. Dıt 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 dıt. Yiyorsun ha sen. Boyuna yiyorsun ha. Ne zaman gelip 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 duruyorsan yiyorsun. Gel kardeşim. Biraderim için. Sen şunu bir tut. Sen Allah tuttursaydım bu adamı da gebertecektim. Şu bir. Şu iki, gel gel. Gel. Gel gel. Hayır be, kaçma ya. Çok büyük bir öldürme aşamasına gelmiştik dostum. Hey lanet olsun dostum. Lanet olsun. Çok sinirliyim. Senin atacağın mantar yerinin ben ta ya. Bize olsa atmaz ha o mantarı. Yine orta bana kaldı. De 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 de. Şey, sen böyle kardeşim benim. Sen nereye gidiyorsun? Sen şuraya gidiyorsun. Bu oyuncu mal. Harbi mal. Ama yeter ha mantarına. Abicim mantarı görüyor musun? Sen gelmeyeceksin. Gelme. Öldüm. Poco. Neşem yerine geldi lan. Ortayı ben alıp şarkıyı söyleyince millet tam bir şey oyunu oynuyorum. Dynamite. Zehir. Milleti darlamaktan başka bir şeye yaramıyorum. Tüh ya, keşke o Rosa'yı alabilseydim. Çok iyi kaçtı. Yani kaçamadı ama mantarlar sağ olsun desin. Mantarlar kalkıp kalkıp dua edip bir daha geri yatsın. Bir daha kalkıp dua etsin. Ölüyorsun ha amcaoğlu. Şş, öldün. Sen şunu bir tut. İnsafsız. İnsafsız. Ne oldu lan? Çok sinirlendim.
Nereye gidiyorsun? Şuraya gidiyorsun. Yeah baby. Aa, unuttum. Unuttum, görmedim. Yemin ederim ki görmedim. Hayır, öl. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar çok dalgın oldum. Bir anda öyle bir dalgınlık geldi ki gözümün önünden. El Primo'ya odaklandım. Shelly'yi unuttum. Bir geldi ki. Bir de baktım Shelly üstüme geliyor. Dedim en son onu dedim. G G. Salak ultiyi de boşalttı. Demek ki iyi bir Shelly oyuncusu değil. Vallahi gitti adam ultiyi bana atacağına gitti duvara kırdı. Yazıktır lan, belediye ne kadar çalışıyor. Bak belediyeden bir insan var. Bakın görüyor musunuz Jackie? Yeri kırmaktan başka. Vur lan. Vur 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 vur. Belki alırsın. Ama gelme, ama gelme, ama gelme, ama. Araba. Evet arkadaşlar, son bir maçımız olsun. Gerçekten çok sinir oluyorum. Çok sinir oluyorum. Çok çok çok. Zaten sezon da bitecek arkadaşlar ya. Ya bütün emekler aslında gidiyor. Ben şu an aslında en az on üç bin olmuş. Lan nereye atıyorum? on üç bin olmuştum ama internet lanet olası internetler yüzünden çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. O yüzden şu an oynayamıyorum ancak mobil veri, o da abiminkinden bağlanıyorum, çaktırmayın. Ee, o yüzden. Yoksa şu an on üç bini kutluyorduk yani. Alırım bir like'ını. Çok iyi oynuyorum. Çok iyi oynuyorum. Ama bak Crow. Sen de zehirliyorsun, ben de. Niye bana dalıyorsun ki? Ah bir Crow'um olsaydı var ya, milleti içinden geçerdim. İçinden geçerdim. Biraz pussak kötü olmaz bence, değil mi? Ama yediliksin sen. on bir bin iki yüz canı var. İnsafsız. Bir tanesini bana versene. Şurayı bir kıralım. Yok. Şurada adam var mı? Yok. Şurada. Şuradasın. Tüccar Gale. Adam Gale'la bile pusuyor. Helal olsun lan. Sen şunu bir tut. Hayır ya, vuramadım ya. Vuramadım ya. O olsaydı çok rahatlayacaktık da. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Sıkıntı. Şurada niye birisi yok? Geçin lan şuraya. Gale Gale. Görmedik mi sanıyorsun? Şimdi ikili arasında yine anlaşmazlık. Hayır, bana gelme. Bana gelme. Ölürsün bak. Senin iyiliğin için dedim. İyiliğin için dedim. Dönüyorum hadi. Kıyar. Al birini de sen al.
Şimdi bu Gale bizi satmazsa sattı. Sen sat sat. Sen ağzını yüzünü burnunu kıracağım, sen dur. Ya boş attım. Ne lan? Ne? Bana vurunca iyiydi. Hıyar. Dur gelme, şaka yaptım. Şaka. Şakadan anlamaz mısın? Vallahi ölsem de sen öleceksin. Patla! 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 Yay! Lan niye dönüyor? Telefon da çıldırdı. Evet arkadaşlar. Son yirmi dakika kaldı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi benden bu kadar. Bay bay.